Herkese selamlar arkadaşlar, ben JHNS. Bugün arkadaşlar Hellcase'teyiz. 600 dolar bakiyemiz var. Hellcase'e gelerek JHNS koduyla bakiyenizi alabilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Bunlarla da bakiye ekleyebilirsiniz. Keyifleriniz yerindedir umarım arkadaşlar. Kısa bir kahve yapıp çıkmak istiyorum. Şurada hemen illüzyon kasası varmış indirimde. Bam. Durmak yok abi. Direkt açtım. 27. 41 verdik, 27 aldık. Çok kötü attın ama devam ki. Çok kötü attın. Aynısını atmayı nasıl geldi? %2 şans. Bir tık daha hızlı olsaydı gelirdi ya. Abi dur dur. Etkinliğinden gel. 285'imiz kaldı. Şu kromatiği tamam mı? 10x. Lan geç işte be. Geç işte be. 5 tane kasanın içinden ne çıkacak? Kill confirmed, nice, not bad. 36 ne ya? Adam el aleme yüksek atarsın bize. Bir bize mi amına? Haydi oğlum. Çöp. Çok iyisin. Dream Case'ten gel. Buradan bir o işte bu. İşte bu. Let's go. Bitti. Benim için bitti. Factory New Huntsman Knife bitti. Bitti. Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz. Direkt aldım bıçağı. Tak. Haydi yoluna. Premium kasasından da ad güzel bir item. Hop. Bu güzeldir. 20. Peki. Kâra soktu bizi. 682. Şunları sattık. Aa, bıçağı sattım. 967 gel. Bıçağı sattık ama yeni bıçağımızı aldık ama bok gibi. <laughs> 26 güzel.
Bir tane böyle sağdakine gitse. Bak bunu upgrade diyor. 74 çok az be. 74 çok az be. Tamam kalsın ya. 74 gelmeseydi hop fake zınk bir tane vurdum. Garip bir şeyler oldu orada. 35. Come on. Abi şu var ki niye buna gidiyorsun hep ya? Hyper Beast'in de boktanını vermezsen güzel olacak site. Haydi oğlum. A a a. Olmaz böyle. Bak 7 dolarımız kaldı. Come on. Ay ay. Gel şimdi tek tek şansımızı deneyeceğiz. Geldi bence. Yapma be. Çok hızlı dönmese anasını sattım. Geldi. Abi çok hızlı dönüyor ya. Şu an upgrade zaman değil. Hızlı dönmediği an upgrade zamandır. Şöyle gidiyorum o zaman. On fire case. Tres Tour. Üçlü. Bakalım ne vuracağız ya. Ya at be yüksek bir item. Bundan bahsediyoruz. Yüksek bir item at hadi ya. Az önceki kasa daha iyiydi baba. Gel. Random. Geldi bu sefer. Harbi harbi geldi. Hayır. Aa Serdar. Yakındı. Gel. Gel. Solda kalsan ne güzel olacak be. Ne kadar o? Hyper Beast Factory New. Factory New. Hop. Bu arada bunu alırım ben. İzleyin ve görün, görüşürüz. Ah. Şöyle bakıyorum. 334 olsa girerdi bu arada. Esneme tuttu ha. <laughs> Gel. Premium Knife. Knife değil. Premium Case.
Geldin. Hangi çok hızlı dönüyor ya. Arkadaşlar çok hızlı dönüyor. Şu Huntsman nereden? Dream Case'ten çıkarmış. Gel lan 3 tane. Bunu bu terbiyesizlik yapılmaz be. Gel. Haydi haydi haydi. Aa. Bam.